Kahramanmaraş merkezli depremlerde otuz beş bini aşkın vatandaşımız hayatını kaybetti. Arama kurtarma çalışmalarından güzel haberler gelmeye devam ederken, yıkılan binalar nedeniyle birçok müteahhit gözaltına alınmaya başlandı. Ancak, binaların yapımına izin veren veya denetim yapmayan hiçbir yetkilinin istifa etmemesi gözlerden kaçmadı. Bu konuda ünlü anketçi Avrasya Araştırma Başkanı Kemal Özkiraz'dan çarpıcı bir kulis geldi. Özkiraz, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın enkaz kaldırma çalışmalarının ardından bazı bakan, vali ve belediye başkanlarını görevden alacağını iddia etti. İddiasını Ankara kulislerine dayandıran Özkiraz'ın açıklamasına göre Cumhurbaşkanı Erdoğan, Gaziantep, Malatya, Kahramanmaraş, Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanları ve depremden ağır etkilenen ilçe belediye başkanları ile Adıyaman Belediye Başkanı'nın istifasını enkaz kaldırma çalışmaları bitimde isteyecek. Diyarbakır'ın ise kayyumu değişecek. Aynı zamanda on ilin vali ve vali yardımcılarının da değişeceğini aktaran Özkiraz, kabine revizyonunun da gündeme gelebileceğini belirtti. Özkiraz, listedeki isimlerin Ulaştırma Bakanı Adil Karaismailoğlu, Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum ve İçişleri Bakanı Süleyman Soylu olduğunu söyledi.